Ve karşınızda Hüseyin Kemal Eke.
Hocam günaydınlar.
Hocanız size kurban olsun.
<laughs> Teşekkür ederim efendim.
Çok seviyorum sizi.
Sağ olun efendim, o sizin güzelliğiniz.
Teşekkür ediyorum.
Efendim hayırdır bugün sizi çok şey gördüm, güzel gördüm, neşeli gördüm.
Mutluyum.
Hayırdır efendim?
Mutluyum. Allah kısmet eder ise bir motosiklet alacağım.
Öyle mi efendim?
Evet efendim.
Hayırlısıyla.
Hayırlısıyla F6 150.
Öyle mi efendim? Alıyor musunuz?
İnşallah.
GS'ci oluyorsunuz.
Heya. GS'ci olacağım.
İnşallah.
Çok güzel motor.
Motor.
Evet efendim, çok güzel motor.
Efendim bugünün tarihi bize neyi gösteriyor?
Birkaç önemli hususu var.
Buyurun.
Öncelikle Conan'dan bahsetmek istiyorum.
Ünlü çizgi roman kahramanı.
Evet efendim. Conan kimdir?
Çizgi roman kahramanı.
Değil.
Nasıl?
Kenan'dır.
Efendim?
Kenan efendim.
Nasıl Kenan?
Gerçek adı Kenan.
Efendim bu çizgi roman kahramanı, ben çocukken okurdum Conan.
Normal gerçek hikayeden uyarlanmıştır.
Gerçek hikaye ne efendim?
Kenan isimli çok kuvvetli, güçlü bir Türk erkeği. Böyle kasları var. Bak, böyle.
Allah Allah.
Benim gibi kasları var. Bu Kenan
Evet, Kenan.
her yere konan bir Kenan oluyor. Her yere konan Kenan,
Evet.
kelebek gibi düşünün. Kenan'ı
Kelebek gibi konuyor, arı gibi.
sokuyor. Vız vız arı.
Evet.
Kenan'ın filmi bu yüzden çekiliyor. Kuvvetli, her yere konan Arnold oynamıştı.
Arnold Schwarzenegger oynamıştı.
Arnold Schwarzenegger'in gerçek adı Armut Şubat'ta gezer.
Evet.
Bunu da hemen hatırlatmak istedim.
Armut şubattagezer.
Evet efendim.
Arnold Schwarzenegger.
Evet, gerçek adı Armut'tur onun.
Armut.
Bakın biraz andırır zaten. Kendisi vali, biraz ayıp oldu ama olsun.
Evet, Kaliforniya valisi.
Umurumda değil.
Peki efendim, aslında benim merak ettiğim başka isimler, aslında sinemacılardan bahset.
Charlie Chaplin olabilir mi?
Efendim, Charlie Chaplin bir özelliği mi var efendim?
Charlie Chaplin. Şöyle özelliği var. Bugün Charlie Chaplin'e sür ünvanı verildi.
Ne ünvanı?
Sür.
Sür mü?
Evet.
Ne sür?
Ne bulursan.
Anlamadım.
Sür. Bu bir sürdür o.
Sir ünvanı. Nasıl sür?
Sör değildir, sürdür.
Olur mu efendim?
Altına bir şey verirsiniz, sürer o.
Allah Allah.
Tabi.
Sir.
Sür ünvanı. Emir de olabilir. Emir kipi düşünün. Sür. Charlie'ye sür diyorlar efendim.
Allah Allah.
Charlie Chaplin'in gerçek adı, onu da söylüyorum.
Evet.
Çaplı Çapkın.
Ha?
Çaplı Çapkın.
Olur mu efendim ya öyle isim ya?
Siz beni pek ciddiye alamıyorsunuz sanıyorum.
Çaplı Çapkın diye isim olur.
Çaplı Çapkın. Evet, gerçek adı Çaplı Çapkın. Bunlar Muşlu efendim.
Kraliçe Elizabeth kim efendim?
O da Muşlu.
Muşlu.
Evet.
İngiltere Kraliçesi Elizabeth.
Evet.
Muşlu.
Evet.
Olur mu efendim ya?
Gerçek ismi de ismi Eli.
Ne? Evet.
Soyadı Zabet.
Nasıl yani?
Orada polis anlamına geliyor.
Abi, <laughs> nasıl yani?
Elizabeth.
Allah Allah.
Yani Eli polis. Soyadlarını tabii kim koymuş, nasıl koymuş bilmiyorum. İkinci olmasının nedeni de bu ikinci çocuk.
İkinci Elizabeth.
Evet.
Allah Allah. Margaret nereden geliyor efendim?
Margarinden.
Prens Margaret.
Evet, Margarin Thatcher.
Thatcher.
Evet.
Soyadı nereden geliyor?
Çırçırdan.
Nereden?
Çırçır efendim.
Su mu?
Evet.
Yoksa başka bir şey mi?
Sulu olan.